Karıştırayım mı? Sen zahmet etme.
Bıktım. İnan bıktım. Şurama kadar geldi valla. Bir, bir, bir bana baksana. Bana bak. Bana bak bana. Düşünsene, hayal et bir kere. Burada değil de C N N International olduğumuzu bir hayal eder misin? Düşünebiliyor musun ya? Ben içeyim. Yediğin önünde, yemediğin arkanda. <laughs> Çok yalnızım be. Senden ilk başlarda hoşlanmıyordum. Kanalda bu ayının ne işi var diyordum. Sonra bir kanım kaynadı. Baksana ceketimi de sana verdim. Üşümüşsündür diye. <laughs> Şapşal. Bay ayı, şeker ister misin? Ben de şeker içiyorum çünkü. Kimi yollayalım? Bak şöyle bir karşıya. Hı? Kimi gönderelim? Sıkıldım. Sıkıldım, patladım bay ayı, patladım. İki dürüm söyle de havamız yerine gelsin.
Konuşmuyor.
Neden yalnızım? Bu kanalda bir sürü gerizekalı embesil varken ben neden senin de arkadaşım?
Bak.
Acık daha konuşmazsan ama s*** ağzını artık. Gerçekten burama geldi ya. Seninle iki oturduk dertleştik. Dedim gideyim ya, ne halim varsa gör. Ben çayımı içerim. Sen geldin de çay bitirmiş ol. Geldim de bu çay bitecek. Dön dön bakma. Geldim de bu çay bitecek. Ne halin varsa gör.
Kime diyorum? Çayı bitir. Ben çişe gidiyorum. Çabuk.
Dedikodu yapacağız. Enseden gıdıklanıyor mu? Salak ya, salak. Ya arkadaşlar, benim bir arkadaşım bile yok. Ya bir gariban adamım ben, yanımda böyle bir çay kahve içecek birini buldum ya. Birini buldum. Neden rahatsız ediyorsunuz beni? Ne istiyorsunuz benden? Ne istiyorsunuz benden?
Bak. Ayıcığın çayı. Yarım kaldı. Yarım.
Vay ben ölem, vay ben ölem. Dürümler iptal. Bizi izleyen insanlara yazık. Günah yapmayın. Bulun başka birini oturtun. Şuradan gideyim ya. Vallahi gideyim ya. Bakın titreme gene geldi. Aynı titreme, bakın sinirden. Farkındayız bakın. Sevgili seyirciler, Palanga T V'nin hazırlamış olduğu birbirinden değerli, birbirinden zengin içeriklerle yine Allah'ın cezası adamlarla yayındayız. Güzel haberler sunacaklar, güzel haberler verecekler, verecekler gene. Verin ilacımı verin ya. İlacımı verin, beni buradan alın ya. Bu hafta neler hazırlamışlar? İnanın ben her hafta olduğu gibi yine merak ediyorum. Ver haberi gitsin.
Tsubasa adına programına hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi burada tek başımayım. Geçen haftaki Berkcan Ötücan'ı kovdurdum efendim. Adımı doğru söyleyemeyen bir adamla ben programımı yaparım. Benim adım Nuri Narçiçeği Tomurcu. Bundan sonra bu programı ben yöneteceğim. Şimdiki konumuza gelelim efendim. Bahattin Beleş adındaki bir kaleci sis yüzünden maçın bittiğini fark etmemiş. Adam maçın bittiğini hiçbir zaman öğrenemiyor efendim. Sis basıyor, top gelmiyor. Zaten karşı takım bunları göremeyince maçı terk etmiş. Böyle olunca da kalede kalan Bahattin Beleş Akşama kadar orada kalmış. Şimdiki yorumcumuz tabii ki benden iyi olacak mı bilmiyorum ama karşımızda Hulusi Paşa Paşası, kendisine buyuralım.
Sayın Top Çiçeği. Bak benim canımı sıkma. Bak ben buraya yoldan geçerken geldim.
Hocam.
Adam gibi söyleyeceksen soyadımı söyle.
Tamam hocam, gerilmeye gerek yok.
Bak ben biraz sinirliyim.
Fark ettim hocam. Pa- Paşa Paşası hocam.
Şeker, tansiyon, iktidarsızlık hepsi var bende. Son dediğim de var.
Son dediğiniz, evet ona biraz takıldım.
Ona takıldın değil mi? Boş şeylere takılma. Boş şeylere takılma.
Hocam ne ki? Tamam hocam, ne geriliyorsunuz Allah Allah. Konumuza geçelim. Buyurun. Efendim, kendisi bir kaleci ve sis yüzünden sizin şimdi engin yorumlarınızdan almak için konuyu bahsediyor. Kendisi bir kaleci olup maçın bittiğini anlamayacak şekilde sisin ortasında kalmış. Akşam eve dolmuşla dönmüş hocam. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Neden geç kalmış bu adam?
Sis yüzünden hocam.
Siz.
Evet.
Ne alaka kardeşim siz?
Adam topun geldiğini görmemiş. Adamlar sahada adam kalmamış. Demiş ki galiba bitti demiş, maç demiş. Adam akşam eve dönmüş ya.
Ya defans oyuncuları falan yok mu orada?
Yok hocam yok, sis var işte, iki buçuk metreyi anca görebiliyormuş adam.
Böyle bir şey mümkün değil.
Mümkün hocam.
Canlı bağlantımız falan var mı bununla ilgili?
Var hocam, birazdan kendisi gelecek. Ama öncelikle size sormam istediğim birkaç soru var efendim.
Sor. Sor ama bak beni sinirlendirme.
Pasa pasajı hocam. Rica edeceğim ama. Bakın size soracağım buraya.
Bak sayın güzgülleri.
Demek ki bugün hiçbir ismi doğru söyleyemeyeceğiz. Gene de haftaya ikimizden biri bu masaya veda edecek. Bakalım bu kim olacak?
Bakalım bu kim olacak?
Şimdi kalecimize bağlanalım.
Bağlan.
Hocam bizimkiler nasıl bastırıyor ya? Hadi abi hadi hadi. Takım hadi. Oğlum maç oynanıyor, ne oldu da? Yarım saattir kaleye top gelmiyor, bir dur ya. Hemen siz de buldunuz röportaj yapacağım diye uğraşıyorsunuz. Ya yarım saattir maç dönüyor. Ya bir gel ya, bir gel ya. Bir kaleci bir görelim ya. Benim ismim hala söylenmedi. Görüyor musun? Hala demiyorlar. Telefon verin bana ya. Başkanı arayacağım oğlum. Telefon verin bana. Ulan maç bitti, niye haber vermiyorsunuz oğlum? Kardeşim ver şunu. Buraya gel buraya. Sen buraya gel.
Florida Hava Durumu İstasyonu'na sesleniyorum. Bu adamın hali ne olacak? Bu adam donunu silkeleye silkeleye başkanı verin bana, başkanı arayın diye seslendi. Yazık değil mi? Benim başka bir yorumum yok.
Hocam konunun Florida ile ne alakası var hocam?
Ben
Konunun Florida ile ne alakası var? Türkiye'de oynanıyor maç ya.
ne fark eder hocam? Hepsi hava durumu istasyonu değil mi?
Ne demek o? Hepsi Arap durumu hocam. Florida'daki adamın sen şimdi hocam.
Bak hocam, bak ikidir, bak ikidir damarıma basıyor.
Bak pasa pasajı hocam. Bana elini kaldırma.
Bak ya program bitir ya ben seni bitiririm.
Vallahi ararım Müslüm hocayı bak.
Bitiririm.
Ararım.
Ara lan.
Adam Türkiye'de kalede beklemiş kalmış. Dolmuş kaçırmış adam ya.
Dolmuş mu kaçırmış?
Evet, gidememiş. Şimdi aldık haberini.
Donmuş mu kaçırmış, dolmuş mu kaçırmış?
Doğunca kaçırmış dolmuşu.
Allah Allah, çok ilginç.
Ya
Gerçekten çok yaratıcısın sayın bilmem ne çiçeği. Helal olsun.
anlıyorum hocam. Peki şimdi sizin belli ki bu konuda bir herhangi bir yorumunuz yok. Belli ki de olmayacak. Haftaya da kimin gideceğine.
Halkımız her şeyin en iyisini karar verecektir.
Ya hocam bırakın Allah aşkına ya. Ya burada sustum sustum bir şey demedim. Gel.
Takmış entel gibi fuları.
Hocam sizin boynunuzdaki şeye bakar mısınız?
Kazak bu, kazak. Kazak erkeğim, aslanım ben.
Hocam hava kırk üç derece, kazak takmışsın. Utanmıyorsunuz değil mi hocam?
Müslüm Bey, Müslüm.
Utanmıyorsunuz değil mi?
Bir susar mısın?
kırk üç derece hava var dışarıda. Takmışsın kaza gelmişsin buraya.
Bak ben seni beş dakika dinledim, sen beni dinlemiyorsun.
Yapılmayan yorumlar, bilinmeyen bilgiler ve saçma sapan bilinmeyen isimlerle bu programı artık kapatmanın vakti geldi.
Kesinlikle.
Hepinize görüşürüz demek istiyorum.
İyi akşamlar sevgili halkım.
İyi akşamlar.
Bu adam tam bir sığır. Bu adam tam bir mal. Ya arkadaşlar bu adam akşama kadar beklemiş. Bildiğin sığır çünkü ya. Ya hiç mi demez arkadaş, bu insanlar nerede? Ya burada bir hakemdir. Ne bileyim bir toptur, bir seyircidir, bir sinektir. Gelmiyor mu? Ya adam akşama kadar mal mal bekler mi kalede ya? Mal mal bekler mi ya? Allah'ınızı severseniz bakın, Allah rızası için diyorum artık. Allah'ınızı adını verdim ya. Neymiş de adam beklemiş sisten dolayı da top gelmemiş de ebesinin şeyine kadar yolu var. Bana ne ya? Bana ne? Ver haberi, sıradakini haberi, onunla mı uğraşacağım ya, ver gitsin. Bakma ver.
Sağlığınız için tek sağlıklı program Hekimoğlu diyor ki hepiniz hoş geldiniz. Evet, bu haftaki programımızda inanamayacaksınız ama yine değişik bir haber bulduk. Bir tane adam tutmuş hastaneye gitmiş. E gitmiş de ne olmuş? Mahvolmuş adamcık. Şimdi bu yayınımızda kendisinin başına gelenler hakkında konuşacağız. Uzun uzun sohbet edeceğiz. Umuyorum geçen haftaki gibi biri olmaz. Ve kendisine bazı sorular yönelteceğim. Hazırsanız konuğumuza dönebiliriz. Konuğumuz Bahattin Beleşli. Başına gelenler hakkında konuşuyoruz.
Ben sadece burun akıntım, geniz akıntım olduğu için gittim. Adamlar beni biçmediğimi kaldı, kesmediğimi kaldı, orama burama çöp sokmadığımı kaldı. Beni bitirdiler. Ben ne için gittim? Soğuk algınlığı için. Peki niye gittim?
Niye gittiniz?
Mevsimsel geçişti. Dediler ki senin dedim bir şey yok dedi. Tam gölge giderken ben kadın dedi gel buraya dedi. Dediler hemen böyle senin içinde bir şeyler var dediler. Siz geleceksiniz, biz sizin rahatsızsınız. Sonra beni direkt ameliyat aldılar.
Ameliyata öyle hiç kontrol montrol yok, direkt aldılar.
Ya tabii canım bunlar ya ya doktorlar ya bunlar altı sene okumuşlar.
Aa!
Adam görüşte anlıyor zaten. Sonra ben ameliyattayken tabii ben narkoz yedim ama kafam nasıl güzel. Hani normalde dünya dönüyor ya. Bu sefer sen dönüyorsun.
Olaya dönelim biz. Ne oldu hastanede? Geniz akıntısıyla gittiniz. Başınıza neler geldi? Lütfen anlatır mısınız?
Ya beni ameliyata aldılar, tamam mı?
Evet.
Ondan sonra tam öyle adam böyle dikiş nakışla uğraşırken telefon çalıyor. Böyle telefonu aldı böyle yandan yandan şey yaparken benim telefon içine düşüyor.
Nasıl içine?
Bildiğin içine düşüyor.
Açık karnın içine cuk düşüyor.
Düşüyor. Evet düşüyor. Bak.
Ee?
Ondan sonra titreme geliyor bana.
Ay ne oldu sana be?
Telefon çaldı. Sen çok panikleme. Tabii ya, ben ondan sonra doktorun şeyini yaptım. Neydi onun adı? Sekreterliğini yaptım. Ben konuşuyorum bundan. Tabii iş sahibi oldum ben bundan.
Bir şey soracağım. Peki şarjınız biterse ne oluyor? Nasıl şarj ediyorsunuz bu telefonu?
Ya ben şimdi burada bak. Şarj kablosunu alıyorum. Tamam mı?
Evet.
Ondan sonra şarj oluyor kendi.
Evet.
Ondan sonra tabii bu telefon alacağım muhabbetiyle beni ameliyata yatıranlar içime makas düşürüyorlar. Ve evlenmesi gereken doktorun içime yüzüğü düşürüyor. Bende on iki kanat yüzük var şu an.
Ay kız pırlanta mı bari?
Ay sen ne diyorsun? Davacı olmayı düşünmüyorum. İçimde bir telefon, bir pırlanta, bir makasla beraber beraber edeceğim.
Tabii mali değeri bayağı yüksektir bunların.
Tabii ki de abi, tabii ki de yani.
Hiç rahatsız olmayın. Aynen devam edin. Ben beklerim böyle ya. Tabii program sizin programınız. Devam et. Yardır kameralara lütfen. Bekliyorum aynen bu şekilde.
Bir, birincisi bana sesini yükseltme.
Konuş konuş. Evet.
İkincisi burası benim programım.
Senin programın derken?
Kimse seni izlemiyor, beni izliyor.
Pardon canım da buraya gelmişim, süslenmişim, püslenmişim. Kimsenin bu kılığını izlesin. Neyse bunu tartışmayacağım sizinle. İşte böyle adamları görürseniz uzak durun. Böyle elleri kolları titrer falan bir şey olur. Makas kesmiyor. İşte içimde şu kalmış falan. İtibar etmeyiniz.
Ha, ha, tamam.
Haftaya görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hepinize selamlıyorum. Görüşmek üzere.
Şş, kaç kız var? Tamam geliyorum ben, tamam.
Öküz.
Azıcık daha titreteyim ne olacak bakalım. Meşgule attı lan. Vallahi meşgule atabiliyormuş. Al yavrum, sağ ol canım. Adamın içinde telefon kalmış. Adam meşgule atıyor, konuşuyor ya. Ameliyattan çıkmış. Neymiş doktorlar? Orada unutmuşlar da oradan yapıyor, oradan şey yapıyor. Yapıyor, oradan meşgule atıyor. Bu ne biçim iş ya? Şarjına soktu adam ya. Sana sesleniyorum, bir ara bana gel. Bir ara bana gel, sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Geri zekalı adam. İnanmayın, yalan. Yalan, prim yapıyor ya. Prim yapıyor. Hiçbiriniz nasıl bu ya nasıl anlamadınız ya? Nasıl anlamadınız? Ver sıradaki habere, tansiyonum çıktı ya. Ver. Ver, ne haliniz varsa gör. Şunları da bir alın ya. Bir alın şunları bir. Al kaldır ya. Al. Al. Dur dibini. Al götür bunu, tazele bana gel. Tazele gel. Hadi kaybol çabuk ver. Hadi ver.
Canlarım, bebeklerim. Canlarım benim. Bu hafta bir sürü bilimum istekleri olan çok zengin bir ev sahibiyle isteklerin hiçbirini karşılayamayan kiracımız hatta. Kiracıyı bağlıyoruz canlarım. Kiracımız, hadi söyle bakayım anacığım, bu adam senden neler talep etti?
Ben ee, asgari ücretle geçinen bir insanım. Ee, insandım. Askere gittim. Benim gelirim çok düştü. Askerlik sonrası tabii ev tutma mecburiyeti mecbur oldu.
Canım, adın ne senin? Senin adın ne?
Hulusi, Hulusi, Güler Hanım.
Hulusi.
Evet, evet.
Hulusi yüz lira maaşla mı sen şimdi çalışıyorsun?
Tabii yüz yani bu benim eskiden kazandığım para. Şu an bir para yok. Çok az bir para birikmiş var ama şu an bir gelir yok. Yok, kesinlikle yok.
Neyse kısa kes anacığım. Ne istedi adam senden?
Şimdi ben bu adamı buldum. Evi varmış. bir artı sıfır, hatta sıfır virgül beş artı sıfır. Bana dedi ki ikametgah senedim var mı? Bana dedi ki lise diplomam var mı? Bana dedi ki e, adli sicil kaydın var mı? Bana, bana bu şekilde on on beş maddelik bir evrak verdi. Bunları tamamla dedi. Hepsi belge. E-Devlet'ten olsun, başka şeyler olsun E ile başlayan. Tabii ben bunların yüzde doksan veya yüzde doksan beşini toplayamadım.
Paran olmadan evi nasıl tutacaksın Hulusi?
O kadar çok belge istedi ki benden. Para çok mühim olmayan bir durum oldu. Yalnız şeyi anlamadım. Mesela ikametgah senedi istedi. Ben zaten ev tutmak için başvurmuştum. Benim zaten ikametgah senedim yok. Olsa niye ev tutayım? Ev tutsam niye ikametgah senedi istersin?
Hulusi soldan soldan geliyorlar bak, esiyor bana şu an.
Evet Güler Hanım, haklısınız. Biraz nemli bir gün. Ee, o yüzden e, dikkat edin kendinize.
Hı.
Sonuç olarak ben buradan tüm ev sahiplerine seslenmek istiyorum.
Seslen.
Ev sahipleri, bize ev verin.
Seslen anacığım.
Bakın bu kadar çok belge, evrak, ağaç yapmayın. Güler Hanım, Güler Hanım yeter.
Adam sesini, sesini yükseltme bana.
Lütfen beni dinleyin.
Bana sesini yükseltme. Tamam mı?
Yanınızdaki bayan ödesin.
Bak Hulusi diyorum.
İhtiyacım var. Lütfen çok.
Alın alın alın. Ben senin işini bağlayacağım Hulusi. Tamam, Hulusi'yi alalım. Hulusi'yi alalım. Evet canlarım. Şimdi de zengin ev sahibimiz bağlandı.
Ben Niyazi Kıyakçı. Ya şimdi adam eksik anlar. Ya ben adamdan maaş bordrosunu istedim, gösteremem dedi. Ben buna bodrumu kiralayacaktım.
Sayın Kıyakçı, bu adamın beş yüz lira dediği daire burası mı?
Evet, ben oraya depo olarak kullanıyordum. Yani ben bir fakire yardım etmek <laughs> istedim aslında yani. Kimlerle komşu oldum bilmek istiyorum, anladın mı?
Niyazi, programa geldim. Burası benim yerim. Sen bu adama bu daireyi kiraya ver. Ben de sana gayrimenkulleri kiralaman için vereyim.
Ee, sizin kaç daire vardı toplamda Güler Hanım?
Çıkışta konuşalım canım.
Tamam, olur olur.
<laughs>
Olur, ben o zaman buradan tekrar e, arkadaştan belgelerin tamamını sayayım.
Bak belge melge karıştırma.
Ama şimdi Güler Hanım, nereden bileyim ben adamın hırlı mı olduğunu, hırsız mı olduğunu yani. Teşekkür ettik Güler Hanım. Sağ olun.
Canımsın, alalım arkadaşı hattan, görüyorsunuz canlarım.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz yani.
Daimi konu Nermin'im geldi. Şimdi az önceki fakirlerle ilgili seninle bir konuşalım canım ya. <laughs> beş yüz işte Nermin dedim.
Beş yüz ne? Beş yüz ne?
Dedim ama dedim Nermin.
Ben burnumu sildim Selpa beş yüz veriyorum zaten.
Bu kiralayacak adam kim? Bu sıfatsız birine benziyordu böyle bir <clears throat> şiş bir şey bu.
Ki
Ne bu?
Nermin çok et yememiş adam.
Çok et yememiş. Su mu olmuş içi, içi şişmiş.
Yememiş. Karbonhidrat karbonhidrat et et deyince sıç, adamdan bodro istemiş.
Sıçmış.
Adli sicil kaydı istemiş. Ondan sonra ikametgah istemiş. Adamın ikametgahı yokmuş Nermin.
Ah, nasıl olmaz ya?
Ha. E yokmuş işte.
Aşkım benim bin tane ikametgahım var. Onun nasıl olmuyor?
Nermin senin binden fazla evin var çünkü.
E, olabilir, onun da olsun.
Ha.
Herkes dolan bir şey bence bu. Kim bu ev sahibi?
Ev sahibi.
Ben tanımıyorum da zengin camiasında ben çok görmedim de onu.
Köprüyü geçerken bile ayıya ayı dediğimiz bir programın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız canlarım. Haftaya yepyeni içerikler, bir sürü fakir insanlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Muhtar Bey merhabalar, ben Müslüm. Hangi Müslüm? Siz ya. Anchorman. Elkır değil, Anchor. Muhtar hoparlörden çıkar. Hoparlör. Sana mahalle muhtarım bile beni bilir. Bugüne kadar ikametgah almışlığım yok. Bu ev sahipleri bana şu belgeyle gel, bana bu belgeyle gel, şunu getir, bunu götür. Ya adamda enerji mi kalır ya? Adamda enerji mi kalır? Bir hafta bana doğru içerikle gelin. Şurada güzel bir haber sunayım. C N N International rüyamı hatırlarsınız. Bir an kendimi orada görmüştüm. Geldiğim yere bakın. Palanga T V'nin hazırlamış olduğu bu haftaki içerikleri gördünüz. Önümüzdeki hafta arkadaşlarımız sizlere neler hazırlayacaklar hiçbir fikrim yok. Gerçekten ne halt edecekler daha çok korkuyorum. Efendim haftaya görüşmek üzere. Müslüm Son Çare son çarenizde siz de olmaya devam edecek. Ya arkadaşlar ayı nerede? Ayı! Çay içeceğiz çay! Neredesin?